Kaç yıl oldu? Dürüstçe bir düşün. Lisede, belki öncesinde ortaokulda başladın. Yıllarını verdin. Belki üniversitede hazırlık okudun. Yetmedi. Kurslara gittin. Pahalı ders kitapları aldın. Telefonuna sayısız uygulama indirdin. Gramer kitaplarını belki de hatmet. Present Perfect ile Past Simple arasındaki farkı sana sorsalar belki sabaha kadar anlatabilirsin. Kelime listeleri ezberledin. Phrasal verb kartlarıyla boğuştun. Peki sonuç ne? Hala konuşamıyor musun? Bir turist sana basit bir adres sorduğunda donup kalıyor musun? Beyninde o mükemmel gramerli cümleyi kurmaya çalışırken karşındaki kişi çoktan gülümseyip yoluna devam mı ediyor? Ya da bir toplantıda yurt dışından gelen o önemli müşteriye kendini ifade edemeyip bildiğin her şeyi unutup sadece yes, yes, of course demekle mi yetiniyorsun? Eğer bu sahneler sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Bu milyonlarca insanın yaşadığı ortak bir hayal kırıklığı. Yıllar süren emeğe rağmen konuşma kısmına gelindiğinde duvarla karşılaşmak. Peki hiç durup düşündün mü? Belki de problem sende değildir. Belki de senin dil yeteneğin eksik falan değil. Belki de sorun o yıllardır sana öğretilen ve senin de sorgusuz sualsiz güvendiğin sistemin ta kendisindedir. Bu videoda neden o kadar çabaya rağmen İngilizce konuşamadığını 3 net ve sarsıcı sebeple anlatacağım. Ve en önemlisi bu kısır döngüden, bu öğreniyorum ama konuşamıyorum labirentinden nasıl çıkacağını, beyninin dili aslında nasıl öğrendiğini sana göstereceğim. Eğer yıllardır masaya oturup gramer çalışan ama ayda yılda bir pratik yapmaya kalktığında kekeleyen o kişiysen bu video senin için bir dönüm noktası olabilir. Sorun sende değil, yöntemde. Belki de İngilizceyi yanlış bir şekilde öğreniyorsun ama bunun farkında bile değilsin. Çünkü sana başka bir yol öğretilmedi. Çoğu insan, yani muhtemelen sen de İngilizceyi okulda öğrendiği gibi öğrenmeye çalışıyor. Nedir bu okul yöntemi? Matematik öğrenir gibi, fizik öğrenir gibi kurallar, formüller, istisnalar ve ezber. Dili çözülmesi gereken bir problem gibi görüyoruz. Önce gramer yapısını öğreniriz, sonra o yapıdaki boşluklara kelimeleri yerleştirmeye çalışırız. Ama beynimiz böyle çalışmaz. Dil bir bilgi seti değil, beceridir. Tıpkı yüzmek, bisiklete binmek veya piyano çalmak gibi. Yüzme hakkında onlarca kitap okuyabilirsin. Suyun kaldırma kuvvetini, farklı stillerin kaslar üzerindeki etkisini inceleyebilirsin. Ama havuza atladığın ilk an, o kitapların hiçbiri seni suyun üstünde tutmaz. Yüzmeyi yüzerek öğrenirsin. Beyin, dili bilgi olarak değil, öncelikle ses olarak öğrenir. Bir kalıp olarak, bir müzik olarak algılar. Sen İngilizceyi kitaptan, kurallardan değil, kulaktan duyarak öğrenmelisin. Düşün bir FBI ajanları ve diplomatlar görevlendirildikleri yeni bir ülkenin dilini sadece birkaç ay içinde akıcı bir seviyede öğrenebiliyorlar. Sence onlara simple past tense konu anlatımı mı yapıyorlar? Elbette hayır. Onları doğrudan o dilin içine atıyorlar. O dili yaşayarak öğreniyorlar. Gramer ezberleyerek değil, o dili kullanmak zorunda kalarak. İşte bu yüzden sorun sende değil. Yıllardır yanlış antrenman yapıyorsun. Yüzme öğrenmek için kütüphanede kitap okuyorsun. Sorun senin zekanla, hafızanla ya da yeteneğinle ilgili değil. Sorun beynini tamamen yanlış bir yöntemle eğitiyor olman. Dili bir ders, bir sınav kağıdı gibi görmeyi bırakıp onu bir iletişim aracı, bir ses olarak görmeye başladığın an kilit açılacak. Doğru yöntem edinim. Peki bu okul yöntemi yanlışsa doğru yöntem ne? Cevap tek bir kelimede saklı. Edinim. Dil bilimcilerin öğrenme learning ve edinme acquisition olarak ayırdığı iki farklı yol vardır. Öğrenme senin yıllardır yaptığın şeydir. Gramer kurallarını bilinçli olarak çalışmak, Ezberlemek, test çözmek, bir dil hakkında bilgi sahibi olmaktır. Edinme ise tamamen bilinç dışı bir süreçtir. Tıpkı bir bebeğin ana dilini öğrenmesi gibi. Bir bebek özne yüklem uyumu veya gelecek zaman eki nedir bilmez. Bebekler present perfect tense çalışmaz. Peki ne yaparlar? Sadece duyar, maruz kalır ve anlamaya çalışırlar. Annesinin mama derken ona yiyecek uzattığını görür ve ses ile anlam arasında bir bağ kurar. Önce duyar, anlar, sonra o sesi taklit eder ve tekrar eder. Binlerce saatlik dinlemeden sonra o kalıplar beynine yerleşir. Senin de ihtiyacın olan şey tam da bu. İngilizceyi edinmen gerekiyor. Yani dile olabildiğince maruz kalmak, onu anlamaya çalışmak ve bu süreci sabırla içselleştirmek. Peki ben artık bebek değilim, bu nasıl olacak diyorsan işte sana somut adımlar. Birinci adımımız: her gün anlayabileceğin seviyede İngilizce dinle. Bu çok kritik. Anlamadığın bir şeyi dinlemek sadece gürültüdür. Kendi seviyene uygun, çoğunu anladığın ama biraz da zorlandığın kısa İngilizce diyaloglar, hikayeler veya podcastler bul. İkinci adım: anlamaya odaklan. Çevirmeye değil. Bu yaptığımız en büyük hata. Bir şeyi duyduğumuzda onu anında kafamızdan Türkçe'ye çevirmeye çalışıyoruz. Bu araya fazladan bir adım koymaktır. Bu yavaştır ve yorar. Hedefin İngilizce ve anlam bağını kurmak olmalı. Apple dediğinde aklına elma kelimesinin değil, kırmızı, sulu bir meyve görüntüsünün gelmesi gerekiyor. Üçüncü adım: duyduğun cümleleri yüksek sesle tekrar et. Shadowing. Sadece dinlemek pasif kalır. Duyduğun cümleleri aynı tonlama, aynı ritim ve aynı hızla sen de yüksek sesle tekrar et. Buna gölgeleme denir. Bu ağız kaslarını İngilizce seslere alıştırır ve beynin o kalıpları ezberlemesini değil, hissetmesini sağlar. Dördüncü adım. Günde sadece 10 dakika İngilizce düşünme pratiği yap. Bu işin sihirli kısmıdır. Kendi kendine içinden o gün ne yapıyorsan onu basit bir şekilde anlat. Başta çok zor ve yavaş olacak. Ama zamanla alışacaksın. Bu, beynini İngilizce otomatik olarak düşünmeye başlatmanın ilk adımıdır. Bölüm 3. Edinimi alışkanlığa dökmek. Doğru yöntemi bilmek yeterli değil. Onu sürdürülebilir bir alışkanlık haline getirmezsen o da gramer kitapları gibi tozlu raflarda kalır. Peki bu edinme sürecini nasıl günlük hayatının bir parçası haline getireceksin? İngilizceyi günlük hayatının bir parçası yaparak. İngilizce senin için bir ders olmaktan çıkıp bir ortam olmalı. Evde kendi küçük İngilizce dünyanı kurmalısın. Mesela telefonunun ve bilgisayarın dilini İngilizce yap. Bu sıfır çabayla günde 10'dan fazla İngilizce kelimeye maruz kalmaktır. 2. YouTube'da sadece İngilizce içerik izle ama sevdiğin konuları. Bu bir devrimdir. İngilizce öğrenmek için sıkıcı ders videoları izlemek zorunda değilsin. Zaten neyi seviyorsun? Oyun mu? Yabancı konuşan oyuncuları izle. Makyaj mı? Yabancı makyaj kanallarını takip et. Yemek yapmak mı? Gordon Ramsay izle. Sevdiğin bir konuyu takip ettiğinde beynin anlamak için daha çok çabalar ve bunu ders gibi hissetmez. Kendinle İngilizce konuş, sesli olarak. O 10 dakikalık düşünme pratiğini bir adım ileri taşı. Evde yalnızken yapacaklarını sesli olarak İngilizce söyle. Ve en önemlisi, hata yapmaktan asla korkma. Hata yapma korkusu akıcılığın önündeki en büyük duvardır. Mükemmel grameri konuşmaya çalışmak seni susturur. Unutma, iletişim mükemmellikten daha önemlidir. Karşındaki kişi senin have been mi yoksa was mı dediğini önemsemez. Sadece senin ne söylediğini anlamaya çalışır. Hatalar öğrenme sürecinin kanıtıdır. Onları kucakla. Artık biliyorsun.
Yıllardır İngilizce öğrenemiyor olman senin suçun değil. Suç tamamen o saçma sapan okul yöntemindeydi. Artık doğru yöntemi biliyorsun. Ezberlemek değil, edinmek. Kurallarla boğulmak değil, anlama odaklanmak. Eğer bu video hoşuna gittiyse ve İngilizce öğrenme hızını %500 arttıracak uygulama önerisi videomdan önce şu anda ekrana çıkan FBI ajanlarının dil öğrenme sırlarını anlattığım videomu izleyebilirsin. O da gerçekten mükemmel bilgilerle dolu, edinmeyi anlatan süper bir video.